Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Redz Hub Script'in nasıl olduğunu gösterdim. Ben aslında diğer videomda göstermiştim ama o şey kalkmış. Yani orada artık yapılmıyor. Ben yanlış onu göstermişim size. O yüzden size özür dilerim o video için. Gerçi şimdi burada arkadaşlar yukarıdaki gördüğümüz bu yazıyı Redz Hub Script yazıyor işte. Onu yazıyorsunuz önce. Sonra hani ben size gösterdiğim şu ilk sayfa. Bu değil işte. Aşağı getiriyorsunuz. Burada script blox fruit var. Bu değil. Onun aşağısındaki GitHub var. O değil. Bakın. Burada blox fruit. Red 3 harf red 3 harf red. Ondan sonra Z küçük. Buna tıklıyoruz işte. Aşağı geliyoruz. Burada şuraya iki tuş var. Buna basıyoruz. Bizi bir yere atıyor. Buradan çıkıyoruz işte. Orada aşağıda panoya kopyalandı diye bir şey çıkması gerekiyor. Evet işte o çıktıktan sonra da çıkıyoruz. Giriyoruz blox fruit'imize. Girelim. Biraz bekleyeceğiz. Hemen bunu bekleyelim. Şimdi tekrar bu ekrana geliyoruz. Sonra burada upload'a basıp script'i bu aldığımız yazıyı buraya yapıştırıyoruz. Pardon. Bunu işte böyle kopyala yapıştır. Sonra buraya Redz Hub script alt script diyoruz. Exec. İki kere basıyorsunuz. Geliyor. Böyle işte ben zaten bayağı bir elimdekini maxladım. Bu kadar, hepinize görüşmek üzere. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.